İkinci item şey alacağım.
Bu oyun ikinci item Banshee mi alacaksın?
Banshee.
Bence maybe.
Tam Banshee dedim. Bard, Ahri.
Maybe. Invade gelmiyor musun?
Çok
Sen niye oradasın abi? Ah be, Camille dursaydı keşke. Şuna bak. Vallahi sana Lulu'ya güveniyorum, sana güvenemiyorum yani.
Ne yapayım orada? Shen bir flash atsa çimenden öleceğim.
Nice freeze. Gerçi freeze bir şey fark etmeyecek o yüzden. Şutamayacağım lane'i. Shaco'yu bekleyeceğim. Safe oynayacağım. Şey gelecek çünkü muhtemelen. Lee Sin.
Lee Sin top'ı petlemiyor mu? Blue'dan başladı.
Yani level 2 gelebilir.
Vision'ımızı atalım şuraya.
Buraya dive'ı koyduk mu bu wave'le oyun bitti ya. Bu wave'le koyamadık ama koyacağız gibi. Hadi Shaco oğlum.
TP'liyim mi? Gerek var mı?
Gerek yok. Benim Q'ya bak yalnız. Rezalet. Bunu da öldürdüm.
Lee Sin top'ta.
Ama Shaco'nun ölmesine okey, Bard'ta kaldı. Benim Q bir tık kötüydü ama olsun. Zaten free olduğu için çok şey yapmadım galiba. <laughs> Özen göstermedim. Turbo scale alıyoruz bu arada bu oyun. Ölmezsen Shen gerçi bu seni kesti. I believe I can touch the sky.
No, no flash var. Ah, wave'im olmasa TP koyacaktım ya. Lee Sin helal.
Sen de yat aşağı Bard. Çok iyi oynuyoruz lan Luriken'le. İyi ki mid oynamışsın ha. Daha iyi bir supportla oynama şerefini yakaladım.
Aha.
Nice Luriken duosu.
Ahri'nin base atması lazım. Gelemez oraya. Oluyorum.
Hani base atıyordu oğlum bu adam?
Bozmuş base'ini işte, Allah'ım ne yapabilirim? Adam base'ini mi ben bir şey diyeceğim. Bozma base'ini, hayır. Bir de koydum TP ya, base'i kaçırdım. Ahri'nin ultisi yok mis.
Ne harika bir oyuncuyum ben ya böyle. Süperim lan. Ne oluyor lan? Oha, Bard daha süper çıktı. Silahları OP olduğu için bekliyorum cooldown'ını. Şimdi gireceğim. Aynen.
Lee Sin burada ya.
Ya o bumeranglar varken onun yapmamak lazım Aphelios hiçbir zaman.
Aa, bana geliyor ya. Lee Sin Ahri bana geliyor. My Faker or what?
Abi bu stunlıyor ama ya.
Aa, whatever. Niye 4 kişiler oğlum burada? Neyse, kuleyi aldık. Bence worth. Camille'de kuleye TP'si yok şeyin. Kuleye vurursa şu anda worth olacak da bu kuleyi Herald basacaklar ya.
Nice.
Koruyabilecek misiniz?
Shaco Tartın benim canıma baksana.
Basmıyor galiba. Bir de geliyoruz da. Bir şey yapar mıyız?
Ultisi flash'ı var.
Zor gibi ya, bilmiyorum. İyi mi? Barda falan bakıyorum ben.
Ultiyle girdi bu bana. Ahri bir tane iki tane daha ultisi var.
Topa dive.
Hayır.
Bota rotate etsene sen orayı pushla. Base falan at, bota farm al.
Tamam. Base'e gerek yok ya. Tamam sadece. Ahri oluyor ama ultisi yok. Flash'ı var ama.
Benim flash'a bak. Ama niye gelmiyorlar? Camille falan niye gelmedi buraya?
Ah öldüm ya.
Hepsi free kill aslında.
Ah.
Anlamadım. Niye kaçtık şu anda?
Trolledim ben. Ahri de mi oluyor? TP koydum. Lose mu ora?
Yo. Shaco geldi. Oğlum ne kadar kötü oynuyorum lan LoL'ü.
Ah çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Seni koruyayım derken adamlara vurmadım. Keşke adamlara vursaydım.
Oğlum ben bayağı önce öldüm de. Oha, gözlerim kör oldu yemin ediyorum. <laughs> It's okay man, it's okay. Sıkıntı yok. Güzel ulti atsam bile bir tane kill falan alırdınız muhtemelen. Çok bir şey olmazdı. Buraya bir bak, burada savaş yapsak kötü mü olur?
Şurada Lee Sin var. Ben Shaco'ya top vereyim. Shaco'ya top vereyim. Girsin abi.
Aynen. Yapalım bence Dragon'ı ya. Aa, ay.
Geliyor bu.
Şansa bak lan. Camille flank flank bir şey yapıyor. Camille.
Bak buraya.
Oh! Aphelios, Aphelios, Aphelios.
Evet up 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 up.
Çok vuruyor. Okey.
Oha öldün lan.
20 tane bumerangı vardı ya. Oy! Shaco! Oy! Hadi lan bir şey yap. Helal. Ultisi yok onun. Flash arkada bir şey oldu. Shen var arkada.
Lan shutdown'la oraya aldı ya.
Dragon'ı alsanız ya.
Shen'in canı kaç?
Shutdown'ı Ori mi aldı?
Elul'u aldı.
Bence Lune'un alması senin almandan daha iyi.
Bir dakika.
<laughs> Değil mi? Bence öyle cidden.
Yok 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 daha iyi.
No troll. Ya o da scale oluyor ama <laughs> konuşurken böyle ağzından salyalar akıyor mu?
Ben 10 gold bekliyorum abicim. Safe durmaz.
Bana abi desene hep ya.
Ha şaka bir şeyler yapıyor.
Bir tane daha crit çıksa ölecekti ha adam.
Yapamadım bir şeyler.
Aaaa, öl öl öl! Ne Shen ultisi, ne bariyer, ne sürekli Shen ultisi be. Sürekli Shen ultisi be, yeter be. Kanka olduk lan adamla. Biz bununla savaş halindeydik, hep sövüşüyorduk. Hayda, şey öldü lan.
Ah ama int koydu şey. Ah ikisi de flash attı ya.
Be.
Sivir gelecek. Şey Shen gelecek sanırım.
Fuck. Camille'imiz niye ölüyor sürekli ya şeye?
Shen birebir nasıl kazandı ya?
Senin ama biraz işe yaraman lazım. Farfetch.
Ben double flash aldım, ulti attım. Ahri Lee Sin no flash.
Lanlığını konuşmayalım lütfen. Saygılı olalım. Bak bak buna bak.
Koşuyorum da uzaktayım. Benim hero yavaş bir tık. Anla. Ah abi ölme artık ya.
Ölün lan. Bak bak bana bak bana bak bana bak bana bak.
On my way de uzaktayım.
Aa yeter ya. Vallahi 5v1 oynuyorum yine. Yok abi bilmiyorum.
Shaco'ya
Ben niye? Ah.
mid wave'i itiyor Bard'la Ahri. Ben mid wave'i aldım.
Neyse Aphelios flash attı galiba. Bait'te de KDA player gibi oynama sen de. Sana girerlerse hepsini keseceğim zaten. Gel yavaştan. Oynarız lan burayı.
Ahri gelecek. Top wave'i iteceğim, bana gelecekler, tamam.
Çok belli mi olur öyle acaba? Farkında ya abi. Safe path gelecek. Aphelios'a bak.
Ya tek başına. Da dive ediyor bizim çocuk ya. Nice.
Push mid, push mid. Ahri'ye bak.
Nice.
Ah. Seni shieldlıyorum falan.
Bak.
Shieldladım, flash atıp daha yetmedi ya.
Onu öldür. Güzel. Word. Çok şey yapmayın. Aphelios'a Bard geliyor. Çok şey bir oyun oldu ya.
Ah, flash'ım kötü attım ya.
Midimiz solo lane'lerimiz bile Asiye olunca.
Yetişiyor. Ya da ben mid push'u alacağım.
Buradalar. Öldüm ya. Bu ne abicim?
Fena Shen difference var bu oyunda. Top jungle difference var.
Lee Sin tek atıyor ya. Yok, ikinizin hiçbirinizin pressure yok hiçbir yerde abi. Ne bak.
20.
Flash'ı yok Aphelios'un.
Ama koşup öldü ya Shaco. Aha. Nice. Aphelios'a mı oluyorum, uzaktayım.
Karakter biraz scale olmuş. Flash'ı yok ama. Öleceksin lan, ne yapıyorsun? What the fuck?
Ölmem ya. Bak bunlara. Ah, bir şey alabilirim.
Yardım? Alo. Please. Şuna şuna alo.
Sakin.
Sakin. <laughs> Sakin diyor abi. Bizim red'de falan bu arada. Geliyorum. Korkma korkma.
Korkan değilsin gibi olsun.
Shen'e bak.
Çalmaya çalışacak.
Yapacak bir şey yok.
Aldım aldım.
Öyle. Nice. Ahri var.
Mid iteceğim ben, mid şu an. Fena smurfing ya.
Sen mi? Aynen.
Evet.
Bence de katıl. Tam %100 katılıyorum bu arada ha.
Ya karşı Ahri'nin 10 katı iş yapıyorum.
Base atıyorum. Item var base'de. Neşe mi oynayalım, ne yapalım? Shen harika ya harbiden. Adam tık tık her yere ulti atıyor ya. Bitirir miyiz oyunu? Top top kuleyi al. 3 inip yapalım en kötü. Aha.
Ah. Top yavaş gitti ya. Top turret ya.
Neşe oynayalım. Neşe alıp bitiririz sonra.
Okey. Bana para lazım ya. Salsana şunu.
Bana para ver. Bana para ver.
Kim patlattı?
Ahri mid, Ahri mid, korkma korkma.
Sen korkma.
Ahri mid hala.
Tamam. Bayağı iyi oldu şu an flash'ı big. Şurayı bir wave'den pushlayacağım ben. Gel. Aa, oyunu bitiriyoruz biz.
On my way. Geliyorum geliyorum. TP'm yok, dümdüz yürüyeceğim. Bana mana lazım ya. Değil mi?
Bitir bitir.
Şaka base attırtmıyor. Bu gibi.
Kule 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 kule. Arkada Shen var. Shen var arkada.
Kestim hepsini ya, sıkıntı yok.
Shen öldü.
Ben de Ahri'yi kestim.
Nice.
Of, fena iyi oynadım bu arada.
G fucking G. YouTube. Harika videolarımız her gün saat 18.00'da devam ediyor. Farrak duoları, farraksız duolar. Farrak. İzle.
Farrak ya. Ben hep buradayım.
Hep buradayım diyor.
Nasıldı chat? Beğendiniz mi?
Yalan söylüyor.
Nasıl Orianna? Beğendin mi Anıl Orianna'mı? Seni hiç görmemiştim.
Yıllar sonra. Rezaletti ya.
Net Orianna bence. O Topun Orianna...
Baya baya ağır rezaletti bu arada.
Geliyorum.
Tamam o zaman. Oyunda görüşmek üzere.
Kapatsak mı ya yayını?
Bye bye.
Kapadın mı sen?